Namazsız adama kolay kolay ya, ne bileyim ben. Namaz kılmayan adama selam verilir mi dedi. Ali Haydar Efendi Hazretlerine biri geldi, sual etti. Ne cevap buyurdu? Buyurdu ki, evladım, namaz Allah'ın en büyük farzıdır. Selam da Allah'ın rahmetidir. Selam da Allah'ın rahmetidir. Kolay kolay herkese verilmez. Yani şimdi kolay kolay herkese verilmez. Ne demek istiyor yani şimdi bu? Allah'ın rahmet duası selamun aleykum. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bütün bereketleri, selamı, selameti, emanı, emniyeti. Sizin üzerinize olsun. Namazsıza verilmez diyor. Bu ne büyük bir bela bu namazsızlık. Ev, ocak doldu namazsız abdestsizle ya Rabbel alem. Muharrem geliyor haberi yok. Üçüncü gece haberi yok. 10. gece haberi yok. Üç aylardan haberi yok. Haram aylardan haberi yok. Gününden, saatten haberi yok. Çoğunun cuma gecesinden, günden haberi yok. Ya Rabbel alem. Ne bela vurdu ümmetimizin başına. Bir abdestsiz namazın uğursuzluğundan çeşmeler kuruyordu, köyler, mamur köyler bir anda haraba dönüyordu. Allah Teala. Biz nasıl ekmek buluyoruz da yiyoruz ben anlamıyorum ya. Eskiden bir mahallede, bir şeyde, bir köyde, kariyede bir tane namazsız bütün dünya onu konuşurdu ya. Bu adamın yüzünden bela bulacağız, uğursuzluk gelecek, musibete yanacağız derlerdiler. Şimdi mahallede namaz kılan, bir tane namaz kılan varsa bütün millet ondan bahsediyor. Bu adam da devamlı camiye gidiyor ya. Camiler bomboş kardeşler. Cemaat diye bir şey yok. Diyanete bu kadar kadro, bu kadar imam, bu kadar müezzin. Bari imam müezzin kılsa da camide cemaat olsa yani. Müezzin de izindeyken camiye gelmiyor. İmam izindeyken camiye gelmiyor. Ha tabii izindeyken gitti köyüne, kendine, işine, gücüne, orada değildi. Gittiği yerde kılar. Ona bir şey demiyorum. Ben öyle imam müezzin duyuyorum. O gün izin günü diye evde duruyor, cemaate gelmiyor. Bu ne rezillik ya? Ne rezillik. Kim kılıyor? Kaç kişi kılıyor ki? Müftüye şikayet etsen, müftü kılıyor mu acaba? Veyahut müftü cemaate geliyor mu? Hangi ilçe müftüleri, il müftülerinden? Tespit edin bakalım illerinizde, ilçelerinizde. 5 vakit namaza cemaate gelen bir müftü söyleyin, ben de ona ödül takdim edeceğim. Toplayacağım dernekleri, mernekleri kafama göre şey yapayım. Ödül vereceğim ya. Tebrik takdir yayınlayacağım ya. Bir müftü söyleyin. Kaç tane il var, ilçe var? İşte 80 küsur il var. O bilmem kaç bin tane ilçe vardır. Dersin ki bu müftü 5 vakit namazı cemaatle kılıyor. Sen sadece ifta imza makamı mısın? Sen cemaatle namaz kılmayacak mısın? Ben de cemaatle namaz kılacağım. Sen de cemaatle namaz kılmakla mükellefsin. Nerede?
Hele ki Diyanet'in üstteki o ilk 15'lisinde. Allah Allah Allah. Ehl-i sünnet itikadında olsa öp de başına koy. Adam mezheplerin lüzumu yok diyor ya. Ayet olsa diyor aklıma sorarım, reddederim, aklıma uymayan ayeti diyor ya. Halis Aydemir denen bir bela var başımızda yani ilk 15'te. Hacca gitsen olur, Mekke'ye gitsen olur, Tekke'ye gitsen olur, cemaatta namaz kılsan. Evvela itikat. Ehl-i sünnete göre imanı tavsiye edecek. Yani ey gidi kardeşim. İşte Mustafa Öztürk denen adam ne diyor? İşte dün yine evvelsi güne videosu çıktı. Herhalde yeni konuşmuş yani. Türkiye'deki diyor bu ehli sünnet meselesini ortadan kaldırmak lazım. Bunun köküne kibrit. Kibrit de diyemiyor da kirbit diyor. Ondan da haberi yok. Köküne diyor kirbit diyor yani. Kibrit demesi lazım. Ehli sünnetin diyor köküne kibrit diyor. Efendim suyu dökmek lazım diyor. Yok etmek lazım diyor. Yeni bir din çıkartmak lazım diyor. İlahiyatta hocaydı bu adam. Yine talebeler bana duasını. Reddiye, reddiye, reddiye. Kaçtı gitti Almanya'ya da Türkiye'deki çocuklar, kızlar, erkekler ilahiyatta kurtuldular. Ne kadar dua etmeleri lazım bana. Daha nicelerini kafir edecekti. Tabii. Şu konuşmaya bak. Cennet cennet diyor, Arap diyor, yeşillik görmemiş diyor. Kur'an'da da anca diyor, ırmaklar, yeşillikler diyor. Gelsin de Giresun'u görsünler diyor. Bu adam, bu adam. Gidi kardeş. Bunlar ilahiyatta hoca yetiştiriyor. Müftü vaiz olmak için bundan not alman lazım. Notunu kırık varsa müftü vaiz olamıyorsun. Yani okulu bitiremiyorsun ilahiyat. Memleketin hali bu. Daha ne bereket arıyorsun? Belaya yağıyor zaten. Pahalılık neyin belası? Enflasyon neyin belası? Devalüasyon neyin belası? Hükümetin hiçbir kabahati yok. Biz kabahati yok mu dedik? Yanlış yönetimler olmasa bugün bu hale gelir miydi? Lakin şu milletin hali nedir? Bir de herkes kendine bir dönsün baksın. Ben kendimi ne düzeltebilirim? Sen gel. Cemaate gitmiyorsam cemaate başlarım. Namaz kılmıyorsam namaza başlarım. Sakal tıraş ediyorsam sakalımı bırakırım. Kadın açık geziyorsa çarşafa giyinir, bürünür. Veyahut da işte sair tesettürü şeriata uyan tesettür çeşitleri var yani misal. Yöreseli söylüyorum. Erzurum'daki ihram gibi işte Karadeniz'deki peştemal dolaylık gibi, Anadolu, İç Anadolu'da atkı şalvar gibi Efendi Hazretlerimiz bunları kabul ederdi tesettürü şer'i olarak. Örfe göre. Ama tabii esas mesele içini belli etmemesi, şeklini belli etmemesi, genç mi güzel mi belli etmemesi vesaire. Mesele odur. Yoksa çarşaf da giyse efendim içini belli eden bir şekilde gösteri yapsa, bir hareket yapsa bilmem ne, erkeklerin dikkatini celbetse falan o da tesettür olmaz. Tesettürün ruhu bu demin de söylediğim şartlardır.
Ondan sonra Kur'an-ı Mecid'de yazdık bunu. Yani Ahzab suresinde, Nur suresinde Efendi Hazretlerimizle de okuduk beraber bunları beyan etti. Kaddesallahu aleyhi Hazretleri tabii ki. Bütün müfessirlerin beyanı veçile o da tabii nerede kafadan olacak hali yok. Ali Haydar Efendi Hazretlerimize nakleder. Büyüklerimizden, ulemadan, meşayihten nakleder. Ne hale gelindi şimdi yani?